Yine Hazreti enteresan böyle sorular geliyor. Hazret onlarla mücadele ediyor, anlatmaya çalışıyor Risale-i Nur'larda. Yine enteresan sorulardan birisi. Ya arkadaşım diyor, hani tembelin birisi sormuş tahminen bunu. Ya diyor arkadaşım diyor, hani Allah Zülcelal biz niye ibadet ediyoruz ki ya diyor. Allah'ın bizim ibadetimize ihtiyacı mı var tarzında sorular geliyor. Yani biz niye namaz kılıyoruz, Allah Zülcelal bizim namaza ihtiyacımız mı var tarzında sorular soruyor. Hazret de bunu şöyle anlatıyor. İşte düşük seviyeden anlattığımız vakit işte sıkıntı çıkar dedim o. Çok düşükten anlatmama. Birazcık hani o ilmi seviyeyi de insanların yükseltmek gerekiyor. Ama Hazretin zamanı buna çok müsait değildi. Hani Hazreti suçluyorum zannetmeyin. Zaman müsait değil. O zaman. Hazret de elinizde bir cevap olsun diye cevaplar veriyor esasen. Evladım diyor çünkü sen hastasın diyor. Niye namaz kılıyoruz? Mesela çünkü sen hastasın. Ya değilim. Ben gittim check-up yaptırdım. Gayet iyiyim yani, doktor senin bir sıkıntın yok dedi. Evladım öyle değil, manevi olarak hastasın. Ya psikoloğa gittim, o da bir şeyin yok dedi. Namaz esasen ihtiyaç falan değildir. Hani namaz nedir ne değildir başlığında anlattığımız konu. Yani ben size adam bulurum. Hiç alnı secdeye değmemiş adamdır ama şöyle der, ben çok güzel bir hayat yaşadım diyebilir bir adam. Ben size böyle adamlar da bulurum. Namaz dünyada bir ihtiyaç değildir. Namaz nedir diye soracak olursam ne dersiniz?
İmanın delili.
İmanınızın delili. Çünkü biz namaz nedir ne değildir başında da anlattık ya, kafanızdan mı söylediniz? Hayır, zaten bu hadisi şeriftir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ey Ka'b, namaz imanının delilidir buyuruyordu ya. Oruç ise cehenneme karşı bir kalkandır. Sadaka günahları siler süpürür, ateşin suyu söndürdüğü gibi, suyun ateşi söndürdüğü gibi günahları siler süpürür Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurmuş. Yani hadis var. Mahkeme-i Kübra'da şöyle bir şey var. Allah Zülcelal'in katına gittiğiniz vakit dünyada kaybınız olur, hatta 40-45 dakika namazdan dolayı kaybedersiniz. Ama dünyada bir mahkeme düşünün. İlla ki ahiretteki mahkemeden ziyade dünyadaki mahkemeyi düşünün. Mahkemeye gidiyorsunuz. Delilleriniz lazım değil mi sizin? Yani ben sanık koltuğunda oturuyorsunuz. Müebbet yeme ihtimaliniz var. Durum kendinizi canlandırın orada. Delillerinize gidersiniz değil mi mahkemeye?
Evet.
Kendi aleyhinize delil getiriyorsanız ne derler adama? Bak, kendi lehinize delil getirmeye çalışırsınız kurtulmak için. Peki sen namazı kılmadığında ne yapmış oluyorsun? Namaz iki türlü keser bu arada. Kılarsan lehine delildir, iman ettiğinin delilidir. Kılmazsan aleyhine delil olur.
Aleyh.
Çünkü Müslümanlar evet namaz kılmayan kafir olur mu?
Hayır.
Olmaz. Ama dikkat et, kafirler de namaz kılmaz. Sen niye delil getiriyorsun? Niye kaşınıyorsun? Anladın? Namazın ne olduğu. Hazret bunlara açıklama getiriyor işte. Ama işte açıklarken hastalık veya şey tarzında değildir. Esasen budur. Namazın alameti, farikası imanımızın delil olmasıdır. Yani ayrıcı özelliği namazın diğer ibadetlerden de ayrıcı özelliği imanımızın delili olmasıdır.